HÜDAVEND Hatun Türbesi. Bugün Niğde ili sınırları içerisinde kalan HÜDAVEND Hatun Türbesi, uzun yıllar boyunca Anadolu'da hüküm sürmüş Selçuklu İmparatorluğu'nun bu topraklara armağan ettiği en önemli eserlerden biridir. Türbenin tarihine baktığımızda elimizdeki en önemli belge taç kapısı üzerindeki inşa kitabesidir. Bu kitabeye göre milattan sonra bin üç yüz on iki bin üç yüz on üç yılları arasında yapımı tamamlanan türbe, Anadolu Selçuklu hükümdarı dördüncü Rukneddin Kılıçaslan'ın kızı HÜDAVEND Hatun tarafından yaptırılmıştır. HÜDAVEND Hatun Türbesi özellikle oldukça zengin figürlü bitkisel ve geometrik süslemeleriyle dikkat çeker. Süslemelerinde insan ve siren haricinde aslan, çift başlı kartal, ejder gibi birçok figür barındıran türbe, Türk sanatının eşsiz bir örneğidir. Mimari anlamda sekiz kenarlı bir kaide üzerinde yükselen sekizgen bir gövde yapısına sahiptir. Bu özelliğiyle ardılı sayılabilecek Sungur Ağa Türbesi'ne de örnek olmuştur. Ünlü Fransız arkeolog Albert Louis Gabriel tarafından Niğde'nin incisi olarak tanımlanan bu tarihi eser, bin dokuz yüz altmış ikide Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiştir. Söz konusu çalışmalar sırasında külahı yenilenmiş, merdiven basamakları tekrar yapılmış ve aşınan taşlar değiştirilerek orijinal özelliğini muhafaza eden bir hale getirilmiştir. HÜDAVEND Hatun Türbesi bin dokuz yüz elli altı yılında P T T'nin tedavüle sunduğu pullara konu edilmiştir.